Herkese günaydın arkadaşlar. Nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Beni soracak olursanız Allah'a şükür İyiyim. İyi olmaya çalışıyorum. Yeni günden herkese tekrardan günaydın. Alman Kızı Dilek'in kanalına hoş geldiniz. Evet, bayağıdır yoktum. Ee, zaman olarak, <laughs> zaman aşımı olarak sizlerle daha e, Türkiye'de çektiğim videoları paylaşmıştım. Şimdi günlük hayatımıza, rutinimize yavaş yavaş dönmeye, adapte olmaya çalışıyoruz. Ee, bu arada çok şeyler yaşadım. Hiçbir şey çekmedim. Çünkü gerçekten böyle kendime biraz kalmak istedim. Kendime zaman ayırmak istedim. Ee, çok rahatsızlandım, hastalandım, yataklarda yattım, kalkamadım. Halen de öyleyim. Çok farklı bir şey değilim. Ama elimden geldikçe çekeceğim yani. Ee, bu arada neler onlara oldu, <laughs> olmadı. Onları size anlatayım. Ee, şimdi ilk öncelikle nereye gidiyorum onu söyleyeyim. Ben haftada bir kere doktora gidiyorum. Geçen hafta başladım. Seruma e, bu hafta ikinci haftam. Şimdi seruma gideceğim. Aslında Action'a da gitmek istiyorum. Bir şey beğenmiştim ama kalmamıştı. Geldiğimde sadece bakıp böyle hemen çıkacağım. Doktor kapanır mı? Kapanmaz bu arada. Onda tereddütteyim. Karar veremedim. Bir bakarım yolların durumuna göre giderim. Yoksa çıkışta giderim. Bakalım. İşte böyle arkadaşlar. Ee, ne bu arada neler oldu? İşte e, başlarda gördüğünüz gibi annemgil Türkiye'den geldi. Babam, teyzem geldi. Ee, ondan sonra bir birkaç hafta sonra kaynanam geldi. Yani halam geldi Türkiye'den. Ee, ondan sonra o arada işte eşimle ikinci aşısını yaptırdık. Osman'ın aşısını yaptırdık. Ondan sonra işte gelenler, gidenler, misafirler, annemgile hoş geldine, halama hoş geldiğine. İlk önce annemde kaldı halam işte birkaç gün. Herkes oraya geldi, büyükler. Ondan sonra hem küçüklerin işte arada bir bize gidip geldi. Görümcem de kalıyor şimdi. Onlar gidip geliyor. Oraya misafir gidip geliyor. Hani böyle her şey curcuna. Çok hızlı yaşıyoruz. <laughs> Yani anlatamam. Sadece yaşanır gerçekten. Ee, bu arada Osman bileğini ağrıtmıştı. İşte kaç hafta, bir haftadan fazla evde yattı. Ondan sonra bileğiyle işte doktora, oraya buraya, hastaneye, işte videolarım da vardı hatta o zamandan. Of, böyle çok sıkıntı, stresli bir dönem geçirdim. O yüzden biraz ara vermek istedim açıkçası. Ee, kameraya alışmam lazım. <laughs> Bakamıyorum, utanıyorum. Ee, evet, bayağı bir şey yaşadık yani arkadaşlar. Bu arada teyzemi kontrolüne götürdük. Randevusunu ver, işte randevu vermişler. Sadece muayene randevusu vermişler. Konuşma randevusu vermemişler. Ona gittik.
Ayrıyeten bir de ona randevu yaptı. Ondan sonra tekrar ona götürdüm L T S iki hafta sonra randevuya. Teyzemin sonuçları çok iyi çıktı, temiz çıktı arkadaşlar. Ee, bir dahaki dört ay sonra kontrol olacak. Ee, o da burada aşısını falan yaptırdı. Yani anlayın işte gidip ko- gelmek, koşmak, bunlarla uğraşıyoruz. Ee, bu arada Almanya'da da çok şeyler değişti tabii ki arkadaşlar. Onu da anlatayım. Ee, Almanya'da zaten yaşayanlar biliyor. Ee, Türkiye'dekiler bir ucundan çıtlatayım şöyle. Çoğu şimdi Avrupa'da akrabası olanlar zaten anlatıyor. Tabii ki Türkiye'de de haberler var. Ee, şu an mağazalara sadece genel gıdalara e, herkes girebiliyor. Ama ki e, şeye adını getirin. Normal e, işte kıyafet, ayakkabı, herhangi bir şey almak istediğinizde giremiyorsunuz. iki G olacaksınız. iki G ne demek? Ya aşılanmış olacaksınız ya da altı ay e, geçmeden hastalanmış olma raporlarınızı işte yanınıza taşıyacaksınız ya da cep telefona geçireceksiniz. Eczaneye gidip geçirttireceksiniz daha doğrusu. Bu demek yani arkadaşlar, mesela Osman şu an hiçbir yere giremiyor. Osman şu an hiçbir yere giremiyor. Eşim de giremiyor. Onlar korona testle gidiyor. Ama nereye? Sadece belli bir yere. Mesela otobüse binemiyor Osman. üç G. üç G demek e, üç G demek korona test lazım. Antijen çabuk hızlı test. Ama evde yaptığınızdan değil. Gidip yerinde e, yaptırmanız gerekiyor. Yani Osman'ı e, biraz sıkıntılı dönem yaşıyor işte o da. Okula sabahleyin ya taksiyle gidiyor ya ben bırakıyorum. Geri okuldan gelirken test olduğu için okulda test yapıyorlar ya, yoksa giremiyor. O testle de geri geliyor işte eve. Biraz işte böyle sıkıntılı dönem. Osman işte işte çalışmaya, işe erken gidiyor. yirmi dakika, otuz dakika, otuz dakika erken gidiyor işte. Ee, korona testini yapıyor orada. Öyle. Yani anlayacağınız bir nevi herkes artık aşılanmaya şart tutuyorlar. Yani bir sürü sıkıntı, stres. Neyse sizin de kafanızı şişirdim sabah sabah. Evet. Hava şartları nasıl? <laughs> Parçalı bulutlu. Şu an araba beş derece gösteriyor. Cep telefonunda da üç derece gösteriyordu. Hangisine inanayım şimdi? Hiçbirine inanmıyorum. Ne giydiysem ona inanıyorum. Üşüyorsam ona inanıyorum. Sıcaksa ona inanıyorum. Evet. Saçlarım benim neden böyle gıcık duruyor? Dün duş yapmıştım. Saçımı böyle kıvırıp toplayıp bağlamıştım. O yüzden böyle gıcık gıcık, yarı dalgalı, yarı oraya bakıyor, yarı buraya bakıyor. Bir de daha içi kurumamış. Düşün, ta dün sabah, ne? Dün sabah değil, dün on ikide yaptım duş. Ortayı biraz topladım öyle. Neyse, yapacak bir şey yok artık. Ayakta kurur. <laughs> Bu arada ebem iyi, dedem de iyi. Oraya da gittik. Hatta şuralara bir yere resimleri eklerim. Video çekmedim ama resim çektim. Şuralar, şuraya bir yere eklerim. Oy oy. Yedin ömrümü yedin, beni de götür beni de. Diyor ya <laughs> hani. Evet, yoldan çıkmayalım. Ee, bu arada arkadaşlar daha bir şeyler daha oldu. Ee, video bir yandan atamamın nedenleri de cep telefonumu değiştirdim. Yani değiştirdim derken diğeri yazın hamamda düşmüştü. Gittikçe iflas etmeye başladı. on bir Pro Max'im eşim bana doğum gününde aldı ama ben telefonların hani pahalı bir şey olduğu için hepsini sigorta yaptırmıştım. Hatta o, onun sigortasını da yazın gitmeden kapattıracaktım. Dedim ki Türkiye'ye gidiyorum dedim. Bunun burası belki çalınır, kırılır, düşer, bir şey olur dedim. Hakikaten ha, iyi ki sigortasını kapatmamışım. Ee, işte o cep telefon maalesef e, hep bunu komple sıfırladım. Onunla eşleştirme yaptım. Hepsini aynı nasılsa buna geçittirdim. Bütün programlarımı, her şeyimi. Ee, ondan sonra notebook'um, MacBook'um, notebook'um, <laughs> MacBook'um ee, yanlışlıkla şöyle şey yap, bir şeyler oldu işte. <laughs> Ee, ekranı kırıldı. Allah'tan ona da üç sene yüz yetmiş euroya üç senelik plus Schutz garanti yaptırmıştım. Şeyde MediaMarkt'ta alırken. Onu da oraya verdim. O mesela kendi yaptığın hasarlara da mesela düşürdün elinden, su döküldü işte ne bileyim herhangi bir şeylere karşı e, sigorta yaptırmıştık. Onu da içeri verdim ama o herhalde geç gelecekmiş. Cep telefonu da bence geç gelir çünkü yılbaşı giriyor. Hani ayın yirmi dördünden sonra millet çalışmıyor, insanlar çalışmıyor. Ee, tahminim yeni yıldan sonra hepsi gelir diye düşünüyorum. Evet. Ama eğer telefonu yeni verecek olacak olurlarsa şayet e, onu açmamayı düşünüyorum. Satmayı düşünüyorum. Üzerine para ekleyip e, on üç Pro Max almayı düşünüyorum. Bakalım o zaman bu, bu, bu nasılsa şu an böyle kalacak. Bunu normal telefon olarak kullanacağım. Da işte şimdi video çekerken hep bakıyorum. Sıkıntı ne biliyor musunuz mu? Ee, yukarıdan mesaj bildirimi geldiği an kamera duruyor, kapanıyor. Uçak modunu aldığım zaman hafızası dolduğundan dolayı, telefonun kendi hafızası dolduğundan dolayı kapanıyor. Bunu e, Kayseri'de işte Nuriye ile video çekerken yaşadım. E, internet yoktu telefonda. Uydudan Uyduyu hafıza gitmediği için maalesef videoyu bununla çekemedim. Öbür telefonla çektim. Yani arkadaşlar videom, videolarım karışmasının sebebi ya da e, düzenlemede zorlanmamın sebepleri de işte bu telefon, o telefon, hangisi yanındaysa hep onunla çekmiştim. O yüzden yani. Neyse kusuruma bakmayın, artık inşallah düzene sokacağız. Evet, çok konuştum. Tam on bir dakika konuşmuşum. Sizi kocaman öpüyorum. Daha sonra tekrar görüşürüz. Evet arkadaşlar, herkese ertesi günden günaydın.
Günaydın.
Anacığıma geldim sabahın köründe, sabahın köründe. Niye geldim acaba?
Sabahın köründe ya.
Niye geldim acaba? Değil mi anne? Osman'ı okula bıraktım arkadaşlar.
Ee,
Korona test olmadan otobüse binemiyor. Şu an tek aşılı, daha günü de dolmadı zaten. Anam da babama yemek hazırlıyor. Birazdan sigortada.
evet bizim randevumuz vardı.
Evet, birazdan sigortada.
Ya da var.
Aynen. Birazdan sigortada randevumuz var. Onda. O yüzden anama gelin bir kahve içeyim dedim. Bugün geç kalmış. Bugün geç kalmış. Şşş, uyansana.
He, uyansana.
<laughs> Biraz schnell. Hallo, hop hop. Benim makine daha hızlı akıtıyor ya.
Kalkmaz değil mi? Yatak güzel şey sıcak. Yatak odada kalifer yaktım.
Ha.
Geldikten beri yakmadık.
Evet.
Hani bizim bazı yok ya, bizim yatak yerde o zaman e, yer kalifer çok sıcak. Babam fışır fışır terliyor o zaman.
Nasıl terliyor?
Fışır fışır terliyor. <laughs>
<laughs>
Evet. Onun için yani.
E, ne yapıyorsun Frau Ünal, anlat bakayım.
Ama şey son zamanı çok kramp tutuyor bacaklarımı. Hani yorgan açıyorum da ayaklarını dışarı koyuyorum ya, kramp giriyor bacağıma.
Ha. Evet.
Onun içine kaloriferi yaktık gayrı.
Bu kadının bacakları da şey, diş çöpü gibi bak. <laughs> Evet, sen şimdi ne yapıyorsun?
Ya.
Sabah sabah soğanla.
Şimdi şeyi ıspanak temizledim, onu bir hafiften bir haşladım yani şöyle bir kaynar su geçirdi, evet.
Suda.
Şimdi onu akıttım, şimdi sıkarım onu.
Haşladı yani arkadaşlar. Ee,
Azıcık ıspanak kavurmasını yapıyorum onu. Babişkon, babişkon sabah seviyor ekmeğinin üstüne.
yoğurtlar da burada hazır.
Her gün salam peynir yiyor.
Ekman. Ekman mı?
Ekmeği, ekmek.
Ekmek. <laughs>
<laughs> Dilek dalga geçme benden.
Evet. Anne dalga geçmiyorum ki.
Ya geçiyorsun, geçiyorsun.
Hayır, geçmiyorum.
Geçiyorsun, geçiyorsun.
Evet.
Ya.
Ha. Şimdi anamdan tarif alıyoruz dermişim.
Aha. Ne tarifi ya? Ondan tarif mi olur mu Allah aşkına ya?
Anne bilmeyenler var. Yemek pişirmeyi bilmeyenler var.
Bugün e, somon değil mi? Laks somon oluyormuş ha.
Hı hı, somon. Somon balığı.
Ha, bugün somonla zepsi var. Bir sonra brokoli alacağım. Man,
Anne Ispanağın cacını çıkardım, ıspanağın.
Mantar alacağım. Daha onu keseceğim Dilek.
Bir de keseceğim. <laughs>
Evet, ben çünkü tüm koyun kesmiyor. Bak nasıl su akıyor, görüyor musun?
Tamam, annem güç denemesi yapıyor.
Aha. Dalga geçmiyor.
Dalga geçmiyor. Dalga denizde olur, tamam mı?
Evet, evet. Biliyorum, biliyorum.
Heh.
Bunu yeni aldım çünkü benim bir tane böyle daha var. Böyle vurdum muydu? Şurada kırdı.
Ah.
Ah.
Gitti.
Action'da kaça kaç para. Gider bir daha alırız yani.
He, Action'dan mı aldın bunu? He, geçen aldın değil mi?
Evet. Evet, evet.
Şu kamera cihazı bir de kelime çevireyim.
Evet.
Arkadaşlar tekrar. Dün devam çekemedim. Niyeyse yine başladık. Yine başladım Dilek hani söz verdiğinde falan filan. Arkadaşlar dün ben doktora gittim ya. Serum aldım ya. Arkasına bir delilik yaptım. <laughs> Aşımı tazelettim. Ondan sonra eve kendimi zaten zor attım. Yani öyle böyle değil. Kolum ağrıyor, her yerim ağrıyor, dökülüyorum. Kendimi eve gerçekten zor attım. Hatta şu elim yüzüm bile şu an aşırı bana şiş geliyor. Evet.
Ya bir şey daha söylemek istiyorum. Dün e, Dilara'nın videosunu e, şeyi bir okudum.
Dur anne çevireyim, bekle.
E, hı hı.
Evet.
Birisi var.
Hı.
Neymiş Dilek Hanım, niye yarım yarım çekiyorsun dedi. E, şey milletin sırtında para kazanıyorsun dedi. Madem dedi yapma dedi. Öyle bir şeklinde. Yani bence yani o yazan kişi dedi bakma istemiyorsa bakmasın yani. Bizim kendi he, he, çıksın çıksın.
Zaten abonelikten çıkıyorum diye yazmış.
Yani bizi beğenmeyen çıksın. Bizi seven, bizi yani görmek isteyenleri bakar.
Arkadaşlar. Aynen. Ben kimseye yalvarmıyorum.
Hiç sorun değil. He. Ha bir abone, ha on abone. So.
Ya kalanın da canı sağ olsun, kalmayanın da ne yapalım yani, yapacak bir şey yok. Ben kimseyi zorla buraya bağlayamıyorum.
Dilek aç da değil, açık da değil.
Ya şimdi aslında buna ben bir şey daha eklemek istiyorum.
Yani mecbur değil para kazanmaya.
Bir saniye.
Annem okumamış.
Olabilir belki, bilmiyorum ya da söylemedi şimdi ama e, bir yazı geldi. Ben bunu tabii ki e, nasıl yorumlasam size, e, boşanıyor falan filan gibi laflar dönmeye başladı. Arkadaşlar ekranda birkaç hafta olmayınca olmayanlar hep boşanıyor mu oluyor? Yani gerçekten çok ayıp bir şey. Ee, öyle bir şey yok. Evli mutlu çocukluyum, huzurluyum. Ee, sadece rahatsızlıklarımdan dolayı ben ekranda yokum. Ee, biraz kendime zaman ayırmak istediğim için ekranda yokum. Yani e, şu an varım yani. Hiç sıkıntı değil. Ha, eşim gözükmek istemiyor. O ayrı konu. Ben onu e, ekrana gözükeceksin diye şantaj yapamam, bağlayamam. Bu benim elimde olan bir şey de yok, değil.
Bana dediği ta zamanında Dilek yapmak istiyorsan sen yap ama ben gözükmek istemiyorum. Bu. Ben de saygı duyuyorum. Nasıl o bana saygı duyuyorsa ben de ona o saygıyı duyuyorum yani. Onun için yani öyle boşanmaymış, şumuş bumuş lütfen kim çıkarıyorsa başka yerinden uydurmasın, saçmalamasın. Ee,
Yani her görmeyeni boşanıyor mu Allah aşkına yani?
aynen.
Hasta olur, şey olur, sorunu olur yani yerine göre.
Aynen öyle. Gerçekten bu konuya ben çok aşırı şekilde kızdım. Ee, lütfen bir daha da bu şekilde e, bana yorum yazılmasın. Kesinlikle istemiyorum.
Onu ben görmedim.
Sen görmedin mi?
Yani ben görmüyorum şey.
Hatta birisi geri silmiş.
Zeynep belki silmiştir senin moderatör.
Yo, o onu silemiyor. Onu ben silebiliyorum.
Ha. Ha, sen mi sildin? Ne bileyim ben görmedim.
Evet. Yo, daha silmedim. Orada kişi yazan kişi kendisi geri sildi.
Ha.
Hatta iki kişi falan yazdı. Bilmiyorum hangi kanalda, hangi sayfada ya da birileri mi uyduruyor e, huzur bozmak için de. Huzurumu bozamayacaksın. Evet, hemen anama çeviriyorum.
İşte tansiyonu var.
E, annem soğanı hafif soteledi. Zeyt, hakiki zeytinyağda. Ondan sonra ıspanağı doğradı.
Ya o da daha sorun.
İçine attı. Az geldi diyor. Biraz daha doldurayım.
Bak bunları da Duisburg'da kız kardeşimden aldım. Köklenmesini bekliyorum. Bakalım hayırlısı. Hiç şansım yok bu çiçeklerle. Bunlar şey pay için.
Ne pay için? Şey pay için.
Ya şey pay için. <laughs> Yok. Bir de sarımsaklı yoğurt. Oh, kıştamda nasıl seviyor bunu sabahleyin.
Yoğurtlar hazır. Yemek mi var, yoğurt mu var içinde?
Yok, sarımsaklı yoğurdumuz var. Yapıyorum, acık fazla yapıyorum. Kalır.
Evet, anamın evini şöyle bir gezdireyim. Her şey arkadaşlar yerli yerinde. Evet, biraz geniş açıdan aldım şimdi. Her şey yerli yerinde. Şöyle anam da mutfakta.
Bunu da akşam somun içine gayrı.
Baba şişko yazıyor. Şurada size bir şey göstereceğim. Burada yatak hazır. Teyzem burada kalıyor. Kaynanam da gelince burada yatıyor. Ee, teyzem bu arada ayın on sekizinde gidecek. Evet, şu an dedem yanında. Şöyle gezdireyim.
Yine kahve akmış. Kardeşimden aldım.
Geliyorum. Evet. Burası oturma salonu. Evet. Bunlar da hep aynı zamanda açıyor arkadaşlar. Balkon. Annem sebzelerin üstünü kapatmış bakın. Kahve atmış. Ben buna koyacağım.
Bu bardaklar arkadaşlar Ikea'da çok güzel. Bir, bir buçuk euro falan şu büyükler. Kapağı da alıyorsunuz bir euroya. Sürekli kullanabiliyorsunuz yıkayıp. Ee, üstü sizde kalıyor. Altını götürüp geri veriyorsunuz. Paranızı alıyorsunuz. Aynı depozitli gibi. Ben bir kahve koyayım hemen bir saniye.
Peki hiç kolundan hiçbir şey işitmedi. Ağrımadı, etmedi. O kadar güzel yapmışlar ki.
Bu arkadaşlar filtre kahve. Kahve de hazır. Anne bu ka- kapak burada dursun.
Hı hı.
Böyle oturup içeyim. Bardak pisletmeyeyim. Sen de gel. Sen de, sen de gel. Evet. Şimdi arkadaşlar anacığımla ufak bir kahve keyfi, kahve keyfi yapıyorum. Ondan sonra eve geçeceğim. O zaman daha sonra görüşürüz. Selam arkadaşlar, nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Böyle biraz karanlık, tabii ki dışarı karanlık olduğu için şurada bir tanecik lamba açtım. Normalde yasak. Ee, şimdi Kürşat, Kürşat'la aa, şunla <laughs> nereye gidiyoruz? Noel pazarına gidiyoruz. Almanca'da Weihnachtsmarkt. Ee, gezeceğiz. Nereye gezeceğiz Kürşat? Weihnachtsmarkt'ı gezeceğiz tabii ki. Şimdi bir sürü var. Karar veremedik. Hangisine gitsek acaba? Ee, şurada bir tane var. Nehrin kenarında. Şimdi onu size göstereceğim. Oraya mı gitsek, meydandakine mi gitsek karar veremedim. Sen ne diyorsun Kürşat?
Güzel abi.
Şimdi size bir yolu göstereyim hemen. Oradan görürsünüz diye tahmin ediyorum. Evet, şimdi heh, ışığı da kapatayım. Hem ceza yemeyelim. Durduk yere. Ee, evet. Şu karşıda görüyor musunuz? Tekerlek dönüyor. Mavi. Ay Kürşat oraya gidelim.
Hadi oğlum.
Haydi oraya gidelim. Park yeri nasıl bulacağız ama?
Haydi güzelim. Haydi.
Neyse bakalım. Yer buluruz. Birisi de sağ tarafta. Yani bir sürü var. Bir sürü yerlerde var.
Birisi zaten kocaman yer.
Neyse.
Tabii olur.
Kürşat'la hava güzel oldukça, yani yağmur olmadıkça gezeriz değil mi Kürşat?
Yani. Hem de kar yağsa da iyi.
Evet. Kar yağsa çok güzel olur ama maalesef burada kar yağmadığı için şu an için elimizdekilerle idare edeceğiz. Da Rhein'in kenarından oradan gidersek şuradan inmemiz lazım.
Kann man nicht da geradeaus links abbiegen.
Ee, doch, tam üstten dönmemiz lazım o zaman.
Weil das da, da wo Schulkommission ist.
Ama şurayı da kapatmışlar, mecbur oradan döneceğiz.
Schulkommission var ya hani o tarafında ya.
Weihnachts, burada da Weihnachts. Ee, şurada sağ tarafta da var arkadaşlar.
Oo, anne, baksana.
Burada buz kayma da var Kürşat. Benim bildiğim.
Oder?
Ya.
Aber Anne, das ist nicht so schön wie im Dings, äh, wo wir, wenn man Richtung Autobahn geht. Da wo Dings, diese, wo Hala wohnt.
O ne kadar kalabalık.
Ja.
<gasps> Oh my God.
Anne, da wo, Fat- da wo Fatih wohnt, Anne, da gibt's doch diese Eislauf, da wo wir immer früher waren, ne?
Bakın. Görüyorsunuz mu? Orada bak yukarıda şeyler dönüyor. Melek yapmışlar, Noel yapmışlar ufak ufak.
Anne.
Ha?
Du weißt noch da.
Dedim ki şu tramvayla gel... Oha. <laughs> Tramvaylara bak, oturacak yer yok.
Ja, şöyle wolltest du wirklich mit Bahn fahren? Hı, ne alaka?
Vallahi dedim Kürşat'ın biletine bir kişi daha gidebiliyor.
Ben hayatta trene binmem bu saatte. Hem de orada.
Aman Allah'ım. Orada polis birini durdurmuş.
Geçmiş olsun. <laughs>
Geçmiş olsun. Evet, biz bir arkadaşlar yolumuzu bulalım. Ondan sonra tekrar inşallah Noel pazarında açarız. Evet arkadaşlar, Kürşat'la geldik. Yine karanlık. <laughs> Şöyle göstereyim. Burada şimdi gezeceğiz. Evet arkadaşlar, buradan şimdi Kürşat'la bineceğiz. Şöyle nehir kenarı şu tarafta. İnsanları fazla çekmek istemiyorum. Şöyle yukarıdan birazdan aşağıya doğru güzel bir manzara çekeriz. Evet arkadaşlar, şimdi şurası nehir kenarı. Şu şekilde göstereyim size. Evet. Deminki geçtiğimiz köprü. Şurası çikolata müzesi ve burası e, Noel pazarı. Şu aşağıda gördüğünüz yerler. Daha arka tarafı da var. Bir de şu e, ön taraf. Evet. Herhalde tek tur benim bildiğim kadarıyla Kürşat. Çok çabuk mu bitti, bana mı öyle geliyor?
Aber man guckst du nur eine Runde.
Vallahi <laughs> kıyamam.
Aber bitte das da.
Ha? Zannetmiyorum ya.
Ja.
Daha şimdi bittik. Evet, birkaç tur, herhalde iki tur falan yapacak gibi geldi bana. Evet. Şöyle.
Anne, wer ist das?
Evet, aşağıda şimdi birazdan gezerken devam görüşeceğiz arkadaşlar. Biz bir şu manzaranın tadını çıkaralım. Evet, şurada e, arkada gördüğünüz şöyle kilise oluyor. Evet arkadaşlar, Kürşat'la acıktık. Şimdi balık aldık. Şöyle ekmek arası. Ee, özel bir sos. Şu ışıkta göstereyim. Evet, böyle pişmiş balık paneli. Evet, o zaman bize afiyet olsun. Burası da şöyle bir yer. Balığı buradan aldık bu arada. Tanesi altı euro e, ekmekle beraber. Şuna bindik Berat'la, e, Kürşat'la. Biraz da <laughs> biraz da şuradaki yeri gezeceğiz.
Aynen direkt.
Çok büyük bir yer değil aslında burası. Ama şuraya binmek için geldik. İyi ki de geldik değil mi Kürşat?
Aynen.
Güzeldi. Evet. Şimdi bir de şuraya gezeceğiz. Ondan sonra arabayı bineriz. Yavaş yavaş bakarız. Belki diğer Noel pazarına gideriz. Bakalım.
Burası çok kalabalık, aşırı şekilde. Ya da gündüz en iyisi ben gündüz gözüyle sizi gezdireyim çünkü akşam ekranda fazla e, bir şey gözükmüyor. Evet arkadaşlar, biz eve geldik ama e, biraz makyajımı falan şey yaptım, üstümü başımı düzelttim. <laughs> Dermişim üstümü başıma bakmayın. Osman kendisi Noel pijaması aldı. Ben de pijamasını giydim. E, şimdi eve geldik. E, Noel pazarı full arkadaşlar. Yani inanın o balık ekmeği yediğimizden itibaren gezemedik bile, adım alamadık. O kadar insanlar üst üste yığılmış ki biz geri çıkıp arabaya eve geldik. Şimdi ne yapıyorum hemen onu göstereyim. Evet, böyle zepseli bulgur pilavı yapacağım. Yanına da tavuklu zepseli e, tavuk çorbası yapacağım işte. Evet. Bu da bizim akşam yemeğimiz olacak. Tarif olarak vermiyorum. Sadece fikir olarak söyledim. Ee, inşallah bir dahaki vlogda görüşme dileğiyle sizleri çok seviyoruz. Kocaman Alman kızı kalbiyle yolluyorum. Artı sizi ilk önce Allah'a, sonra kendinize emanet ediyorum. Bir dahaki vlogda görüşme dileğiyle. Ee, bir dahaki vlog iki gün sonra. Hadi görüşürüz.